Herkese merhabalar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, bugün size harika bir tarifim var. Bu börek tarifini herkes yapabilir. Hiç yufka açmasını bilmeyenler bile bu börek tarifini uygulayabilir ve evinde kolayca yapabilir. Çok lezzetli, harika bir börek tarifi. Kıyır kıyır lezzetine kesin kefilim. Mutlaka deneyin ve sevdiklerinizle paylaşın. İç malzemesini istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben ıspanaklı yaptım. Şimdi size hamur yoğurmadan açmasına kadar bütün detaylarını paylaştığım tarifin detaylarına geçiyorum. Derin bir kaba oda sıcaklığında 2 bardak su alıyorum. Bardak ölçüm 200 milim. 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı şeker, yarım bardak yoğurt alıyorum. Bir yumurtayı ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Sonrasında 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ilave edip biraz daha karıştırıyorum. Şimdi unları ekliyorum. İlk etapta 4 bardak un ekleyeceğim. Şimdi kaşıkla şöyle iyice bir karıştıracağım. 2 bardak daha ekleyeceğim. Şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım. Elimle iyice yoğuracağım. 2-3 dakika. Biraz un alıp elimdeki hamuru temizleyeceğim. Videoda görüldüğü gibi temizleyebilirsiniz hamuru. Bir 5 dakika hamuru yoğurmaya devam edeceğim. Sonunda hamuru yoğurdum. Şöyle bir toparlayıp üzerini kapatacağım ve dinlenmeye alacağım. Hamurum dinlenirken ben de iç malzemesini hazırlayacağım. Şöyle 150 gram peynir rendeliyorum. Buzluktan çıkardığım ıspanakları donu çözülsün diye bekletmiştim. Şöyle elimle ayıracağım. Tabii ki siz ıspanakları güzelce yıkayıp biraz sıcak suda bekletseniz yeterli olacaktır. Fazla suyunu da sıkalım.
Bir yumurtanın burada sarısını ayırıyorum. Beyazını ilave ediyorum. Bir yumurta daha ekleyeceğim. Kırmızı pul biber, karabiber ekleyip 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyeceğim. Artık iyice karıştıracağım. İç malzememin lezzeti harika oldu. Şöyle bir iyice karıştıracağım. Bu arada biraz yeşil soğan ekleyeceğim. Yeşil soğanın yaprak kısımlarını aldım. Yeşil kısımlarını. Siz soğan eklemeyebilirsiniz ya da kuru soğan da ekleyebilirsiniz. İsterseniz yeşil soğanınız yoksa eklemeden de olur. İnce ince doğradığım soğanları malzememin üstüne alacağım. Ve yine iyice karıştıracağım. İyice her tarafını karıştıralım. İçindeki yumurta her tarafına dağılsın. Çok lezzetli bir iç oldu. Şimdi bunu bir kenara alalım. Dinlenmiş olan hamurumu tezgahın üzerine alacağım. Biraz un serpeledim. Şöyle elimle dağıttım unu. Üzerine hamurumu alıyorum. Hamuru tekrar 1-2 dakika yoğuracağım. Yoğurduktan sonra hamurumu şöyle bir toparlayacağım. Evet, toparladım. Şimdi eşit iki parçaya böleceğim ve bezelere ayıracağım. Şöyle uzun ve yuvarlak yapacağım ve bezelere ayıracağım. Eşit bezelere. Buraya kadar izlediyseniz benimlesiniz demektir. Çok teşekkür ederim. Videoma ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bir de beni hangi ilden, hangi ülkeden izliyorsanız yorumlara yazar mısınız? Çok memnun olurum. Gerçekten merak ediyorum hangi ülkeden izleniyorum.
Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. 2000 tane videom var. Mutlaka bazıları sizin içindir. Bir göz atarsanız sevinirim. Şimdi bir tavaya biraz tereyağı alıyorum. Biraz da zeytinyağı alıyorum. Bu malzeme miktarlarını ben açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Sadece tereyağı ile yapmam. Tereyağı donup hamuru açamamamdan dolayı biraz da zeytinyağı veya ayçiçek yağı ekliyorum. Şöyle ısıttım. Tereyağı eridi. Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Beze yaptığım hamurları aldım. Bir tanesini. Şöyle nasıl açtığımı size göstereceğim. Biraz açalım. Üzerine un ekleyelim. Büyütelim, sonra arkasını çevirelim. Çevireli çevire yuvarlak haline getirelim. Servis tabağı büyüklüğünde açalım. Bu şekilde kolayca açılacaktır. Bunu herkes açabilir bence. Evet. Şimdi bir tepsiye biraz yağ alalım. Tepsinin dibini şöyle güzelce yağlayalım. Evet. Açtığımız hamuru yağlanmış tepsiye koyalım. Şöyle düzeltelim. Evet. Üzerine de yağ sürelim. Her tarafına gelecek şekilde yağlayalım. Yağımız soğuk, soğuk olmasına dikkat edelim. Şimdi başka bir hamuru aynı şekilde açalım. Aslında bütün hamurları bu şekilde açacağız. Yani servis tabağı büyüklüğünde açacağız. Ve aralarını yağlayacağız. Üst üste dizeceğiz. Şöyle ben bir tane daha göstereyim. Bakın kolayca açılıyor. Eğer hamuru iyice yoğurursanız, yani bir 5-6 dakika mutlaka hamurunuz, bir de dinlendirirseniz eğer hamurunuz güzel açılır. Şimdi üzerine yağ sürmüştük. Tekrar üzerine bir adet açtığımız yufkayı koyuyoruz ve tekrar yağ sürüyoruz bu şekilde. Şimdi ben bunu kenara alacağım. Bütün yufkalarımı tabak büyüklüğünde açıp hazırlayacağım. Bakın şöyle.
Evet, şöyle dörde katlıyorum ve hazırlıyorum hepsini. Açtıklarımı dörde katladım, hazırladım. Bakın böyle. Şimdi tezgahımı temizleyip şimdi hepsinin üzerini yağlayıp tek tek üst üste dizeceğim. Mutlaka hepsinin arası yağlanmış olacak. Yoksa birbirine yapışır. Evet, mutlaka yağ sürelim. Evet, bu şekilde. Bütün yufkaları aynı şekilde tepsiye dizdim. En üstüne de kalan yağı güzelce serpiştirip güzelce yaydım. Biraz dinlenmesi gerekiyor, 45 dakika kadar. Üzerini kapattım. Böylece dinlenmeye aldım. Şöyle ortalığı toparlayacağım. Evet, dinlendi hamurum. Hamuru tezgahın üzerine alacağım. Bakın arkadaşlar, kolayca alıyorum. Bunu böyle çekiştire çekiştire açıyorum. Bakın. Böyle açalım güzelce. Bu büyüklük yeterli. Böyle çekiştire çekiştire hafif hafif yırtmadan açalım hamurumuzu. Çok pratik değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle yapacağız. Uçtan başlayacağız. İç malzememizi uzunlamasına koyduğumuz zaman üzerine gelecek şekilde yufkamızın kenarından kapatacağız. Bakın kapattım. Şimdi tam dibinden kesiyorum. Bakın ne kadar pratik oldu. Böyle de tepsiye yerleştirdim. Şimdi tekrar gösteriyorum. Tam ucuna iç malzememizi yerleştiriyorum.
Düzeltiyorum. Şimdi yufkayı böyle malzememin üzerine güzelce kapatıyorum. Bakın. Çok güzel oluyor. Piştiği zaman kıyır kıyır harika bir börek oluyor arkadaşlar. Hem de çok basit. Herkes yapabilir. Mutlaka evinizde deneyin. Bayılacaksınız. Şimdi tam dibinden kestim. Ayırıyorum. Uçlarını biraz parmağımla yapıştırıyorum. Bakın artık gördüğünüz gibi şahane oldu. Aldıklarımı tepsiye diziyorum. Böyle tekrar iç malzemeden koyup kapatıyorum. Bu şekilde ve bastırıyorum. Kapatıp biraz bastırıyorum parmaklarımla. Bakın sonra ne yapıyorum? Tam dibinden kesiyorum ve şöyle alıp güzelce çeviriyorum hafiften alta gelecek şekilde kestiğim yerler. Sonra tepsiye güzelce diziyorum. Hepsini bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir tepsi börek çıkıyor bu şekilde. Evet. Hepsini göstermek istedim nasıl yaptığımı. Bakın tepsiye diziyorum bu şekilde. Pişince harika oluyor. Şahane. Börekçilerde yediğiniz börekten daha lezzetli oluyor, inanın. Evet. Bu da son hamurum. Bir tane kaldı. Bunu da hallediyorum. Böyle uçlarını biraz çekiştirin ki kalın olmasın diye. Kalın kalmasın. Evet. Yuvarlaya yuvarlaya bunu da bu şekilde yapıyorum. Bakın. Evet, bitti. Şimdi tepsime yerleştireceğim tekrar. Şöyle şahane bir börek oldu. Yiyen herkes hayran kaldı ve tarif istedi. Ama herkes bu böreği yapabilir. Bir yumurtanın sarısını ayırmıştık ya. Biraz tereyağı kalmıştı. İkisini birleştirdim. Şöyle güzelce böreğimin üzerine sürüyorum. 180 derece fırında kızarana kadar.
Böyle üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Şimdi doğru fırına. Evet arkadaşlar, şimdi pişmeye başladı. Gördüğünüz gibi biraz da kabardı. Bakın ortası bile ne kadar kabardı. Böreğin pişerken kabarıyor arkadaşlar. Öyle şahane ki anlatamam. Pişti. Gördüğünüz gibi şimdi fırından çıkarıyorum. Bakın muhteşem oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem pratik hem de çok lezzetli. Şimdi sesi dinleyin. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başta da söylediğim gibi eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Sizinle bugün bu börek tarifinin en ince detaylarına kadar paylaştım. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım yaptığınızda beğenirsiniz ve yorumların altına yazarsınız. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.